Arkadaşlar Bodrum Balık Turu'na hoş geldiniz. Korona bitti. Kıyıya bismillah dedik. Turlara başladık. Bodrum Balık Turu'nun klasiklerinden öğle yemeğinde balık. Ne çıkarsa bahtımıza. Bugün kupez çıktı. Kupez yapıyoruz. Yaklaştır bakalım biraz. Balıklarımız minik minik. Gelmiyor.
Kocaman kocaman abi, nasıl minik?
Kişi başına bir tane, iki tane yok. <laughs> Hadi bakalım. Bugün kısmette kupez var. Kolyoz var. Ne mercan mı çıktı? Kimdi mercancı kimdi? Nerede mercancı?
Bizim abi burada.
Mercancı öğle yemeğinde sen mercan mı yapacaksın? Tamam, mercanları gönder. Bir temizleyelim. Öğle yemeğinde sana. Ama şey yap, plakalarını yaz. Arada fareler götürebilir yani. Haberin olsun. Hadi bak.